Usta. Gel gel. Bak. Kadayıf fırından ha. Usta. Hayırdır bozuksun?
O Fikret denen ahmak işte.
Fikret. Ne oldu, ne yaptı ki?
Ne yapabilir? Sadece niye Züleyha'nın yanındasın, niye buralardasın, niye oralardasın, Çukurova'dan gitmen lazım gibi saçmalıklar.
Allah Allah. Herife bak. Ne, sonra ne oldu?
Züleyha girdi araya.
Ya abi boş ver. Bir daha canını sıkarsa onu da göndeririz amcasının yanına.
Ne dedin sen?
Usta. Saçmalıyor işte.
ABDÜLKADİR, Fekeli'yi biz mi öldürdük?
Ya usta biz niye öldürelim? Adam kalpten gitmiş.
Fekeli'yi biz mi öldürdük? Neden?
Usta, mecbur kaldık. Ya herif senin kim olduğunu öğrenmiş. Buraya geldi, dükkana. Benim kafama silah dayadı. Mehmet'in Hakan Gümüşoğlu olduğunu biliyorum. Sizin foyanızı ortalığa sereceğim dedi.
Demir geldiğinde bunu zaten herkes öğrenecekti. Bunun için mi öldürdünüz adamı?
Usta, sen Yamanların hisselerini Mehmet Kara olarak aldın.
Mehmet Kara olarak aldım çünkü. Demir uzaktan bizim oyunumuzu bozmasın istedim. Ben zaten o geldiği zaman onun karşısına erkek gibi çıkacaktım. Gözlerinin içine baka baka onunla kozlarımı paylaşacaktım. Ve o zaman herkes benim Mehmet Kara olmadığımı anlayacaktı.
Şimdi günahsız bir adamı öldürdük.
Usta günahsız dediğin adam Demir Yaman'ın mallarına çökecekti. Fikret boşuna mı seninle kapışıyor usta?
O zaman Fikret gelirdi, kozunu benimle paylaşırdı.
Usta ya buraya geldi kafama sıkacaktı diyorum bu.
Tamam. Yaslan, yaslan gel. Yaslan. Sen de haklısın. Ama sakın, sakın bir daha bana yalan söylemeye kalkma. Arkamdan iş çevirme benden habersiz Abdülkadir. Sana neler yapabileceğimi tahmin edebiliyorsun değil mi? Sıkma canını. Hadi.
Hakan abi de amma abarttı. Adam zaten şeyin altında.
Ne zaman ağzını kapalı tutmayı öğreneceksin? Ne zaman?
Şuna bak şuna. Resmen sana bilerek çarptı. Bir gram vicdan azabı yok.
Ay niye vicdan azabı olsun Füsun? Bilerek çarptı.
Hayır ben sana da şaşırıyorum. Hayret. Nasıl yanına bırakıyorsun?
Ne yapayım şekerim? Ben de mi çarpayım kamyonla? Dur bakalım. Gelir elbet bir zamanı.
İlla çarpman şart değil ki. Hıncını almanın bin bir türlü yolu var.
Mesela. Ha, hanım ağamız da geldi. Başımızın tacı.
Ay pek de bir sinirli. Niye sinirlendi acaba?
Aman olmuştur gene bir şey. Buluttan nem kapar o. Kocası da yok ya şimdi ortalıklarda. Aman bir naz, bir niyaz. Ay.
Teyze, Demir Bey hangi şehirde? Sen onu bana bir söyle yeter. Ben kendisini bulurum.
Ben galiba anlatamadım size. Demir Bey nerede bilmiyorum. Karısı da birazdan gelir. Madem ki bana söylemek istemiyorsunuz, isterseniz size bir kahve ikram edelim. Karısı geldiğinde onunla konuşun.
Karısı mı? Ben ne yapayım karısını be? Bana kendisi lazım.
Geldi işte. Züleyha. Züleyha kızım. Allah Allah, ne oldu gene? Züleyha. Kızım ne oldu?
Sonra konuşalım ablacığım.
Ah tabii. Tabii kızım. Tamam. Aa, nereye gitti bu kadın?
Bacı, bizim konaktan mı çıktın sen?
Demir Yaman'ı nerede bulurum? İçerideki kadın tutturmuş yok diye.
Hayırdır, ne yapacaksın Demir Bey mi?
Konuşacağım.
Ne konuşacaksın? Bana söyle.
Sana ne be? Aa, herkes de Demir Yaman'ın vekili olmuş.
Bacım, ben bu konağın kahyasıyım. Demir Bey'le ilgili her şeyden haberim olur. Bir derdim varsa nasıl deva olacağımızı bilek.
Bana Demir Bey'in kendisi lazım. Kahyası, kühyası değil.
Kahyasıymış.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.